Kalede Okan Kocuk olacak. Savunmanın sağında Kenan var, solda Emre Taşdemir.
Bursaspor yurt dışı kampındaki ikinci hazırlık maçında Almanya dördüncü lig takımlarından Rödinghausen'le karşı karşıya geldi. iki bin beş yüz kişilik Hacker Wieheim Stadion'da oynanan mücadeleye genç ve yedek ağırlıklı bir kadroyla çıkan Yeşil Beyazlar maça da adeta golle başladı.
Aydın beş kişiyle atağa çıktık. Furkan, Furkan tek topu güzel. Thomas Nesit karşı karşıya topu ağlara gönderdi. Maçın henüz birinci dakikasında Thomas Nesit'le bir sıfır öne geçtik.
Furkan Soyalp'in ara pasında kaleciyle karşı karşıya kalan Thomas Nesit şık bir vuruşla henüz birinci dakikada timsahı öne geçirdi. yirminci dakikada Alman ekibinin teknik direktörü Mario Ermiş itirazları nedeniyle hakem Jörn Schaffer tarafından tribüne gönderilirken ilk yarının son dakikalarında ev sahibi ekibin golleri geldi.
Evet, Rödinghausen'dan beş oyuncu var. Altı pasa geldi. Uzaklaştırılan top ve top ağlarda. kırkıncı dakikada skor bir bir oldu.
kırkıncı dakikada kullanılan köşe atışında Angelo Langer kaydettiği golle durumu bir bire getirirken bu golden üç dakika sonra gelişen ani atakta Diallo'nun asistinde topu boş kaleye yollayan Veselinovic takımını iki bir öne geçirdi ve ilk yarı bu skorla sona erdi.
Pasını verdi ve Veselinovic'e iki bir oldu. kırk üçüncü dakika iki bir.
İkinci devre ideale yakın bir on bir ile sahada yer alan Yeşil Beyazlar yetmiş birde Ozan İpek'le net bir gol şansından yararlanamadı. seksende defansın arkasına sarkan Cedric Bakambu'nun asistinde Volkan Şen skoru iki ikiye getirirken seksen üçte bu kez Bakambu Volkan'ın pasında kaleciyle karşı karşıya kaldı ama golü kaçırınca mücadele iki ikilik eşitlikle tamamlandı.
Volkan Şen'in golüyle skor iki iki oldu. Hızlı gelişen bir atak orada. Enes Atay'la topu kazandık. Ardından Cedric Bakambu'nun önüne top. Cedric Bakambu karşı karşıyaydı. Vurmadı. Yanındaki Volkan'a verdi ve skor iki iki oldu.